Suriye'de rejim Selefi mi olacak, kadın düşmanı, Kürt düşmanı, Dürzü, Alevi düşmanı mı olacak yoksa demokratik mi olacak? Türkiye'yi de yakinen ilgilendiriyor. Biz DEM Parti olarak Suriye'de Selefi bir zemin ve mantık yerine demokratik, Arapları, Kürtleri, Alevileri, Dürzileri, kadınları kapsayan demokratik bir zemin oluşmasının mücadelesini yürütüyoruz. Ama Suriye'de bugün sahada ciddi bir insani kriz var. Özellikle Kürtlerin yaşamış olduğu kentler abluka altında. En başta da Kobani'de ciddi bir abluka var. Elektrikler yok, sular akmıyor, çocuklar soğuktan yaşamını yitiriyor. Neredeyse ateşkes olmasına rağmen her gün ciddi çatışmalar var. Kürtler kendi kentlerinde yaşamasına rağmen bir türlü rahat bırakmıyorlar.